Beyaz Diş Özet. Beyaz Diş, ünlü Amerikalı yazar Jack London'ın kaleme aldığı bir romandır. Annesi ve babası da son derece mücadeleci ve vahşi olan yarı kurt, yarı köpek olan yavru kurt daha sonra Beyaz Diş ismini alır. Bu ismi ona kendisini evcilleştirmeye çalışan ilk sahibi verir. Bir gün kardeşleri ve annesiyle yaşadıkları mağaradan dışarıda gördüğü bir ışığı merak ederek çıkar ve ışığa doğru yürür. İnsanların olduğu bir kamp görür. Gri Kunduz adlı bir adama rastlar ve ona yaklaşır. Kendisine hırladığı için Gri Kunduz yavruya kızar ve ona vurur. Yavrusunun acı bağırışlarını duyan anne kurt Kiçey de kampın olduğu alana gelir. Gri Kunduz hem anneyi hem de yavruyu yakalar. Yavru kurt Beyaz Diş adını burada alır. Beyaz Diş burada insanlarla yaşamayı öğrenmeye çalışır. Annesi başka bir yere gönderilince yavrunun artık daha güçlü olması gerekmektedir. Beyaz Diş efendisine itaat etmeyi öğrenir. Beyaz Diş sahibinin oğlunu bir saldırıda koruduğunda ekibinde en çok yemeği o yemeye başlamıştır. Bir süre sonra kamptaki insanlar köpeklere kötü davranmaya, zarar vermeye başlayınca Beyaz Diş kaçar. Vahşi doğada kendi başına kalarak tamamen vahşileşmeye başlar. Artık köpek değil, tam bir kurt olmaya başlamıştır. Kampına tekrar döndüğünde efendisiyle başka bir yere giderler. Burada Smith adında birisi Gri Kunduz'u kandırarak Beyaz Diş'in yeni sahibi olur. Amacı Beyaz Diş'in vahşiliğinden yararlanarak onu dövüş köpeği yapmaktır. Amacı Beyaz Diş'i daha vahşi hale getirmek olan Smith, Beyaz Diş'e sürekli kötü davranır. Ona işkence eder. Bu yüzden Beyaz Diş kendisini terk ettiği için öfke duyuyor olmasına rağmen her kötü davranış işkenceden sonra Gri Kunduz'a kaçar. Beyaz Diş kavgalarda Smith'e çok para kazandırır. Bütün kavgaları kazanır ve giderek daha güçlü ve vahşi olur. Smith'in Beyaz Diş'e kötü davranışlarına şahit olan Weedon Scott adındaki bir adam Beyaz Diş'i almak ister. Weedon Scott merhametli bir insandır. Smith Beyaz Diş'i satmaya ilk başta razı olmaz ama sonra ikna olur. Beyaz Diş yeni sahibi ile onun evine gider. Fakat çok fazla yaralıdır. Weedon Scott'ın hem sevgisi hem de iyi bakımı ile Beyaz Diş toparlanır, iyileşir. Romandan alınan aşağıdaki metinde Beyaz Diş'in yeni sahibinin evine gittikten sonra yaşadıkları anlatılmaktadır.
Tamam, korktuğu şey başına geliyordu işte. Efendinin can yakıcı eli ileri uzanmış, kafasına doğru iniyordu. Ama bu arada efendi yumuşacık ve okşayıcı bir sesle konuşmaya devam ediyordu. Beyaz Diş çelişik duyguların etkisi altında karmakarışık olmuştu. El tehlike duygusu uyandırırken ses yatıştırıcı bir güvenlik duygusu veriyordu. Ama sesin tatlılığına karşın içinde bir güvensizlik duygusu doğuyordu. İçinde kabaran duyguların birbirini bastırmak için çarpışması öylesine şiddetliydi ki Beyaz Diş işin içinden çıkamıyordu. Şöyle bir çözüm yolu buldu. Fırlayarak tüylerini kabarttı ve kulaklarını arkaya devirdi. Ama ne ısırmaya kalkıştı ne de kaçmaya. Gittikçe yaklaşıyordu. Sonunda kabarmış tüylerin uçlarına değdi. Beyaz Diş büzüldü. O büzüldükçe el de iniyor, gittikçe bastırıyor, tüylerini sıvazlıyordu. Ezile büzüle neredeyse titreyerek kendini tutmaya çabaladı. Elin dokunuşu içgüdülerini ayaklandırıyor, ona acı veriyordu. Neler çekmişti insanların elinden. Nasıl olur da unutuverirdi. Fakat yeni efendisinin isteği böyleydi. Ve o da bu isteğe boyun eğmek için kendini zorluyordu. El tüylerden kalkıp iniyordu. Elin her kalkışında tüyler kabarıyor, indiği zaman kulaklar geriye yatıyor, hayvanın boğazından derin bir hırıltı kopuyordu. İçgüdüsünün etkisiyle uyarırcasına hırlıyor, böylelikle kendisine verilecek herhangi bir acının kesinlikle karşılık göreceğini bildirmiş oluyordu. Çünkü efendinin art niyetini ne zaman açığa vuracağı önceden kestirilemezdi. Bu yumuşak, inandırıcı ses birdenbire öfkeyle yükselen bir bağırtıya dönüşebileceği gibi şu tatlı tatlı okşayan el de boynunu bir kıskaç gibi sıkıp onu cezalandırabilirdi. Ne var ki efendi tatlı tatlı konuşmaya ve eli de zararsızca okşamaya devam etti. Beyaz Diş'in duyguları birbirine karşıt bir gelişme izliyordu. Kişisel özgürlüğünü kısıtlayan bu okşama içgüdüsünü rahatsız ediyor, öte yandan acı vermek şöyle dursun giderek zevk bile veriyordu. Hatta bu okşama hafifçe ve dikkatlice değişip de kulaklarını kaşıyan bir şekle dönüşürken beyaz dişin aldığı zevk daha da fazlalaştı. Her şeye karşın beklenmedik bir tehlikeyle karşı karşıya kalma korkusu içinde tetikte bekliyor, birbirini ağır basan çelişik duygularına göre kimi zaman zevk alıyor, kimi zaman acı çekiyordu. Vay canına, inanamıyorum. Kollarını yukarı doğru sıvamış ve bir tas bulaşık suyu taşımakta olan Matt kulübeden dışarı çıkmış. Weedon Scott'ın beyaz dişi okşadığını görünce elindeki tası dökmeyi bile unutmuştu. Onun sesini işiten beyaz diş hemen geri sıçradı ve Matt'e doğru korkunç bir sesle hırladı.
Bay Scott, darılmayın ama düşüncelerimi söylemeliyim. Bana kalırsa bu yaptığınıza macera denir. Weedon Scott kendinden emin bir havayla gülümseyerek doğruldu ve beyaz dişe yaklaştı. Hayvana bir süre tatlı tatlı mırıldandıktan sonra elini yavaş yavaş başına koydu ve yeniden okşamaya başladı. Beyaz diş okşanmasına ses çıkarmadı. Kuşkulu gözleriyle kendisini okşayan adama değil de kulübenin kapısında durana bakıyordu. Matt yeniden konuştu. İş maden uzmanlığına dayanınca herkesi cebinizden çıkarabilirsiniz. Buna söyleyecek sözüm yok. Ama çocukken gidip de sirke girmemekle kendinizi harcamışsınız. O konuşurken hayvan yine hırlamış ama bu kez başını ve sırtını okşayan elin altından kaçmamıştı. Böylece beyaz diş için eski yaşamının ve içindeki nefretin sonu görünmüş oldu. Yeni ve alabildiğine güzel bir yaşam başlamak üzereydi. Bunun başarılması için Weedon Scott'ın iyice düşünüp taşınması ve çok sabırlı davranması gerekiyordu. Beyaz diş tüm benliğini değiştirmenin üstesinden gelme göreviyle karşı karşıyaydı. Bu durumda içgüdüsünün ve mantığının uyarılarına kulak asmak, geçmişteki deneyimlerini silip atmak zorundaydı. Eski yaşamı şimdikine benzemek şöyle dursun, ona birçok bakımdan tersti şimdi. Yeni yaşamına ayak uydurmaya çalışırken kendi isteğiyle özgürlüğünü tepip ormandan gri kunduzun yanına döndüğü zamankinden çok daha fazla çaba harcamalıydı. O zamanlar küçük bir yavruydu, yumuşaktı, doğru dürüst biçimlenmemişti. Kendisine şekil verecek olan çevre koşullarına teslim olmaya hazırdı. Oysa şimdi durum bambaşkaydı. Artık belirli bir biçime bürünmüş, yabanıl, korkunç, sevmeyen ve sevilmeyen, dövüşken bir kurt olup çıkmıştı. Bu geçiş döneminde sertleşen mayasını yeni baştan yoğurup yumuşatan ve onu daha iyi bir kalıba sokan bir el vardı. Bu el Weedon Scott'ın eliydi. Scott, beyaz dişin benliğinin en derin noktasına inmiş, körelen duygularını uyandırmış, can evine girerek derin bir sevecenlikle okşamıştı onu. Bu sevgi demekti. Eskiden efendilerle olan ilişkilerindeki hoşlanma duygusu yerini sevgiye bırakmıştı. Ama bu sevgi bir gün içinde doğmadı öyle. Önce hoşlanma duygusu ile başladı ve giderek gelişti. Beyaz dişi bağlayan hiçbir şey olmamasına karşın yeni efendisinden hoşlandığı için yine de kaçmaya kalkışmıyordu. Yeni yaşamı ne olursa olsun Güzel Simit'in kafesinde geçirdiği günlerden çok daha iyiydi. Üstelik nasıl olsa kendisini bir efendiye teslim etmesi gerekiyordu. Bu onun doğal bir ihtiyacıydı. Böylece Beyaz Diş onu Güzel Simit'e yeğ tuttuğu ve bir efendiye gerek duyduğu için Weedon Scott'ın yanında kaldı.
Bağlılığını kanıtlamak için efendisinin malını koruyordu. Kızak köpekleri mışıl mışıl uyurken o kulübenin çevresinde dolanıp duruyordu. Gece gelen her ziyaretçi Weedon Scott imdadına yetişinceye dek kendini sopasıyla korumak zorunda kalıyordu. Beyaz Diş hal ve tavırlarına bakarak hırsızlarla namuslu insanları ayırt etmeyi çabucak öğrendi. Gelenlerin yürüyüşlerine bakıyor, sert adımlarla doğruca kapıya yönelenlere hiç ilişmiyor. Yine de kapı açılıp da efendisi adamı içeri alıncaya dek ziyaretçiyi gözden kaçırmıyordu. Oysa çevresini kollaya kollaya sinsi sinsi yaklaşan birini gördü mü hiç düşünmeden saldırıya geçiyordu. Weedon Scott, beyaz dişi kurtarmayı, çektiği çilelerin izlerini silip atmayı boynunun borcu bilmişti. Vicdani bir görev sayıyordu bunu. Beyaz dişe iyi davranıyor, bu dövüşken kurta sevgi gösteriyor, onu her gün okşuyordu. Önceleri bu okşamalara karşı kuşkucu, hatta düşmanca bir tavır takındı. Ama sonraları okşanmaktan hoşlanmaya başladı. Yalnız hırlamaktan kendini alamıyordu. Bütün okşama süresince hırlayıp duruyordu. Ancak hırıltılarında yepyeni bir hava okunuyordu. Bir yabancı hırıltıya yerleşen bu yeni havayı fark edemez. Onun korkunç bir vahşet, sinir bozucu, insanın kanını dondurucu bir ses olarak algılardı. Oysa Beyaz Diş küçük bir yavruyken mağarada çıkardığı ilk hırıltıdan bu yana öyle çok hırlamış, yıllarca boğazından öyle sert ve öfkeli sesler koparmıştı ki artık gırtlağa nasır bağlamıştı. En tatlı duygularını dile getirmek için bile olsa hırıltısındaki sertliği bir türlü yumuşatamıyordu. Ne var ki Weedon Scott'ın kulağı oldukça duyarlıydı. İçindeki tüm vahşete karşın Beyaz Diş'in hırıltısındaki o tatlı mırıltıyı, o yeni havayı herkesten daha iyi anlıyordu. Günler geçtikçe hoşlanma hissi sevgiye dönüşüyordu. Sevginin ne demek olduğunu bilmemesine karşın bu değişikliği kendisi de fark ediyordu. İçinde doldurulması gereken bir boşluk oluşmuştu sanki ve bu boşluk giderilmek istenen bir açlık, acı bir özlem gibi duyuruyordu varlığını. Ancak efendisinin dokunmasıyla rahata kavuşabiliyordu. İşte o zaman sevgisi alabildiğine coşkun bir sevince, büyük bir mutluluğa dönüşüyordu. Ama efendisinden uzak düşer düşmez o acı huzursuzluk yeniden baş gösteriyor, içini kemiren o boşluğa yeniden yuvarlanıyordu. Beyaz Diş benliğine kavuşmak üzereydi. Yılların geçirdiği deneyim ve yaratılışındaki sertliğe karşın huyu suyu gittikçe değişiyordu. Jack London.